Mustafa Paçal'ın Mustafa Suphi başlıklı yazısını paylaşıyoruz. 28-29 Ocak 1921 tarihi hem siyasi ve hem de sol tarih açısından unutulmaz tarihlerin arasında yer alır. Bu hazin ve bir o kadar da sırları olan bu tarih hakkında çok geniş belge ve bilgilere dayalı yayınlara zaman içinde çok az rastlandı. Mustafa Suphi ve yoldaşlarının Karadeniz'de katliamlarının tarihi olan bu tarih, 100 yıllık bir acıdır. Ahmet Kardam, Mustafa Suphi Karanlıktan Aydınlığa isimli kitabında bu toplu cinayetlerin aydınlatılması ve önündeki ve arkasındaki tarihi ve siyasi gelişmeleri oldukça kapsamlı ve özenli bir çalışmayla bir kitapta toplayarak ortaya çıkardı. Kanımca bugüne kadar bu hazin olayı ve bu olayın siyasi, tarihi ve bölgesel yönlerini çok yanıyla yeni öğrendiğimizi kabul ediyorum. Kabul ediyorum çünkü Ahmet Kardam'ın da vurguladığı gibi her 28-29 Ocak'ta yapılan çeşitli anmalarla bu katliam kınanır. Olay üzerine çeşitli hamasi konuşmalar yapıldıktan sonra hep bir ağızdan 15'ler türküsü söylenir ve konu kapanırdı. Ben kitabı okuyup kapağını kapattıktan sonra kendi adıma o anma günlerini hatırlayarak çok hayıflandım. Cahillik demeyeceğim ama cahilce bakmak durumunda kaldığımı anladım. Mustafa Suphi'nin her şeyden önce bir fikir ve eylem adamı olduğunu ve dönemin koşulları içinde halktan yana hayatın gerçeklerini dikkate alan fikir ve öneriler geliştirme yanı güçlü bir lider olduğunu bu kitapla öğrendim. 1900'lü yılların ilk çeyreğinde yaşanan ve dünyayı sarsan olay ve savaşların üst üste geldiği ve monarşilerin yıkıldığı ve ulus devletlerin kurulduğu, aynı zamanda ulusçuluk ve milliyetçilik akımlarının çığ gibi büyüdüğü bir fırtınalı dönem içinde yaşamış bir Mustafa Suphi'den bahsediyoruz. O da Osmanlı'da o yıllarında Padişah Abdülhamit istibdadına karşı İttihat Terakki içinde yer almış. O da yaygın olan Türkçülük akımına kapılarak Türkçü olmuş. Ancak hem İttihat Terakki diktasına karşı çıkarak onlarla yolunu ayırmış ve hem Türkçü olduğu kadar da Osmanlı içindeki diğer halkların kimlik ve inançları içinde birlikte yaşamasını savunmuş.
İttihatçılar tarafından muhalif görülerek Sinop'a sürgün edilmesine de bu görüşleri ve bunun üzerine yazmış olduğu yazıları neden olmuş. Sinop'tan arkadaşlarıyla Kırım'a kaçarak hayatı ve ülkesi için yeni kararlar vermiş. Kırım'da Tatar Cedid liderleriyle görüşmüş ve fikirleri ve önerileri kabul görmüş. Ve bu kararları verirken Suphi geriye 5,5 yıllık ömrü olduğunu bilmiyordu. Suphi'nin amacı bir gazete çıkararak onun üzerinden yazılarıyla siyaseti etkilemek istemekti. Bu ara Birinci Dünya Savaşı patlamış ve Kafkaslar'da Osmanlı-Rus Savaşı devam ediyordu. Suphi ise Rusların elinde bulunan Osmanlılarla buluşmak ve onları örgütlemek istiyordu. Bu nedenle Batum'a gitti ve oradan diğer Osmanlılarla birlikte Uralsk bölgesine esir kampına gönderildi. Orada çeşitli işlerde çalıştırılan işçileri örgütlemeye başladı. Daha sonra Müslüman komünistlerle ilişkilerini geliştirdi ve Sultan Galiyev'le ilişkilerini güçlendirdi. Ve 1917 Bolşevik Devrimi. Dünyayı sarsan bir toplumsal ve siyasi kalkışma. Bu devrim özellikle tüm bir Avrupa'da büyük bir yankı uyandırdı. Fakat bu durum teorik bir sorunu ve tartışmayı da beraberinde getirdi. Karl Marx'a göre devrim, sanayi ülkesi olan işçi sınıfının nicelik ve nitelik olarak tekamül ettiği ülkelerde olacağını öngörülmüştü. Ancak öyle olmamıştı devrim. Bir köylü toplumu olan Rusya'da olmuştu. Teorik olarak sorunlu olan devrim, süreç içinde de başka sorunların da ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştı. Doğu sorunu bunların başında geliyordu. Sultan Galiyev ve arkadaşları Müslüman ve Doğulu kimlikleriyle Bolşevik Partisi içinde ve devlet yönetimi içinde kendini ifade etmek ve yönetimi paylaşmak istiyorlardı. Mustafa Suphi de aynı görüşü destekliyordu. Suphi daha o yıllarda sömürgeciliğe Batı gözüyle bakmamaktaydı. Doğu'nun Batı'nın geçtiği yollardan değil, kendi yolunu bularak uygarlaşacağını savunuyordu. Her ne kadar başlangıç olarak MÜSKOM gibi yapılanmalarla parti içinde temsil hakkıyla sınırlı hak verilmiş olsa da, daha sonra bu yapılanmalar enternasyonalist görüşe uygun değil diye kaldırıldı.
Galiyev ve Suphi gibilerin bu düşünceleri Bolşeviklerle aralarında bir kırılganlık yaratmış oldu. 1920 tarihinde Bakü'de toplanan Doğu Halkları Kurultayı da bu tartışmalara neden oldu. Kurultayın amacı Doğu halklarının örgütlenmesi ve Bolşeviklerin de desteğiyle emperyalizme karşı kurtuluş mücadelesi vermekti. Yalnız kurultaya Enver Paşa'nın da davet edilmiş olması ve bildirgesinin okunmasına Suphi ve arkadaşları karşı çıkmıştı. Kurultay divanı buna rağmen bildirgeyi okumuştu. Bu durumda Bolşeviklerle Suphi arasında bir başka kırılganlık ortaya çıkarmıştı. Ve bu kurultayda Türkiye Komünist Partisi kuruldu. Parti başkanlığına Mustafa Suphi seçildi. Bu arada Ankara'da meclis kurulmuş, yeni dönemin kararlarını almaya başlamıştı. Mustafa Suphi'nin amacı, Cumhuriyet'in kuruluş mücadelesine müdahil olmak ve bu amaç için Türkiye'ye dönmekti. Suphi bu niyetini Bolşevik Partisi ile paylaşır. Konu belli bir süre sürüncemede bırakılmış olsa da ısrarlı çabalar sonucunda durum kabul edilir. Bu arada bir diğer sorun da Bolşevik Partisi Kafkas Bürosu'yla yaşanır ki bu da başka bir kırılma noktasını oluşturur. Kafkas Bürosu TKP üzerinde bir yönetim idaresi kurmak istiyordu. Ancak Suphi ve arkadaşları buna izin vermiyorlardı. Son olarak Stalin'le Bakü'de yapılan görüşme sonrası TKP heyetinin dönüşüne karar verilir. Bu nedenle Mustafa Suphi durumu doğrudan Mustafa Kemal'e anlatan iki mektup gönderir. Ankara cevaben bu dönüşleri meclisle görüşerek onların himayesinde yapılmasını anlatan bir karşı mektup gönderir. Bu karşı mektup buyurun gelin anlamı taşımasa da artık konudan Ankara haberdardır. Mustafa Suphi ve arkadaşları tren yolculuğuyla önce Kars'a gelir. Mustafa Kemal bu iş için Kazım Karabekir Paşa'yı görevlendirir ve durum hakkında sık sık bilgilendirilmesini ister. Ancak heyetin Ankara'ya gelmesini kesinlikle istemez. Suphi, Kurtuluş Savaşı'na katılmak için Kızıl Tugay askerlerle birlikte gelmek istediklerini talep etmiş olsa bile bu talep kabul edilmez. Suphi ve arkadaşları önce Kars'ta, sonra Erzurum'da bekletildikten sonra haklarında sınır dışı edilme kararı verilir. Sınır dışı uygulamasını Trabzon'dan deniz yoluyla yapılacağı söylenir. Heyet Erzurum'dan Trabzon'a yola çıkarılır ve yol boyunca daha evvel planlanmış protesto gösterileri yapılarak ağır hakaretlere uğratılır. Heyet doğrudan Trabzon limanına götürülür. Orada topladıkları kalabalık tarafından küfür ve hakaretlere uğratıldıktan sonra tartaklanırlar.
Mustafa Suphi ve arkadaşları Teşkilat-ı Mahsusa'nın adamı olan tekneci Yahya Kahya'ya teslim edilirler. Herkesin üstü başı çıkarılır ve tüm eşya ve paralarına el koyarlar. Tüm bunlar Mustafa Kemal'in bilgisi ve talimatları dahilinde Kazım Karabekir koordinasyonuyla yapılır. 28 Ocak gününü 29'a bağlayan gece limandan bir tekne açılır ve o teknenin içinde Mustafa Suphi ve arkadaşları vardır. Ve tekne limana boş döner, katliam gerçekleşmiş ve 15'ler Karadeniz sularına gömülmüştür. Ancak işin en az bunun kadar hazin ve kabul edilemez tarafı ise Bolşevik yönetiminin bu katliama sessiz kalmış olmasıdır. Hatta tüm süreçleri bildikleri halde Kafkas Bürosu'nun biz kimseyi göndermedik demiş olmasıdır. Bu sessizliğin bilinen bir başka nedeni de Rusya'nın ekonomik nedenlerle İngiltere ile anlaşmaya varmış olmasıdır. İngiltere ise ekonomik durumu zorda olan Rusya'dan bu anlaşma gereği şöyle bir siyasi talepte bulunmuştur. İran ve Türkiye'de Komünist Parti faaliyetlerinde bulunma. Bolşevik yönetimi de bu talebi kabul etmiştir. Bu hazin hikayenin daha da hazin nedeni budur. Bu katliamın tüm detayları Ahmet Kardam'ın kitabında.